Ee, şimdi bu araç Honda'nın Civic modeli, aynı zamanda V TEC ve otonom sürüş teknolojisi olan bir model. Şimdi bununla ilgili e, çok fazla insanlarda düşünce var, nasıl ayarlanıyor falan diye ve maalesef bunları e, otomobil bayileri çok detaylı olarak bilmiyor ve gösterme imkanı olmuyor uygulama olarak. Ben de yoğun bir trafikte size bunu göstermek istedim. Ee, hep beraber anlatalım. Şimdi ilk önce main tuşuna basıyorsunuz. Sol taraftaki main tuşuna bastık. Karşımızdaki ibare çıkıyor. Ondan sonra buradan e, maksimum gidebileceğimiz e, hıza ayarlamamız gerekiyor. Pardon. Alt tuşa basıyoruz. Üst tuşa değil, alt tuşa basıyoruz. Karşımıza bir araç çıkıyor. Gördüğünüz gibi ekranda. Ee, çıktıktan sonra buradaki hızımız aracı maksimum kaç kilometre hızla takip etmemiz gerektiği ile ilgili. Ama o sizi tabii hıza göre ayarlıyor. Eğer yoğun bir trafikte araç elli kilometreye kadar çıkarsa maksimum elli kilometreye kadar çıkıyorsunuz. Yani şu anda ben otuz beş kilometreye kadar çıkabiliyorum. Ee, arabanın öndeki arabanın olduğunu e, algılayan simge üzerinde bulunan araç simgesidir. Şu anda araç gördüğünüz gibi araç simgesi çıktı. Şimdi aynı zamanda şuradaki tuşa bastığımızda bu takip mesafesini belli eder. Eğer takip mesafesini yaklaştırırsak en yakın sürede takip mesafesi yapacak. Uzaklaştıkça buradaki sinyaller daha da uzaklaşmış oluyor. Şöyle yakından ben getireyim. Gördüğünüz gibi şu anda ben takip mesafesini en yakın konuma getireyim. Gördüğünüz gibi en yakın konuma getirdim. Onun harici şuradaki şerit çizgileri de yan taraftaki çizgileri takip mesafesidir. Yani iki çizgi arasında kalabilme, e, kalabilmeyi temsil eder. Şuradaki çizgiler düz olduğunda iki çizgiyi takip ediyor. Yani araç e, sağa ve sola sapmayacak anlamında. Kendi e, kontrolünde demektir. Onun haricinde tekrar ayarlayalım. Alt tuşa bastım. otuz ayarladım. Şu anda ayarlandı. Arabanın altında bulunan çizgiler e, araba bekleme halinde olduğunu bize söylüyor. Şu anda gördüğünüz gibi. Şimdi bu araç şu anda bekliyoruz trafikte. Gördüğünüz gibi trafikte bekliyoruz. Şöyle çekeyim ben. Şimdi eğer gitmek istersem iki yöntemim var bunun. Bir tanesi ayağımla çok hafif bir gaz pedalına dokunmak. İkincisi e, yine kumanda kolunda bulunan artı ve eksiden bir tuşa basmak.
Sadece yeterli olacak. Şimdi bekliyoruz. Şimdi öndeki araç gideceği zaman ufak bir gaza dokunacağız. Şu anda bakın gaza dokundum. Şu anda yavaş yavaş araç gitmeye başladı. Şöyle yapayım. Durdu. Şu anda kendi de otomatikman durdu. Gördüğünüz gibi. Araç durdu ve bekliyoruz. İkinci şıkkı yapayım ben size. Araç gittiği zaman artı tuşuna basarak devam ettireceğim. Şimdi öndeki araç gitmeye başladı. Şimdi ben biraz artı tuşuna bastım. Gördüğünüz gibi hareket etti. Şu anda. Şu anda ya, e, aracı takip ediyor gördüğünüz gibi. Yani biz burada öndeki aracı otuz kilometreye kadar maksimum takip edebiliriz. Devre dışı bırakmak için de cancel tuşuna basmanız, main tuşuna basmanız yeterli oluyor. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. İyi akşamlar.